Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, YouTuber'ların kullandığı şey, ne diyorlar ona işte, YouTuber'ların kullandığı arkadaşlar edit programlarını göstereceğim. Nasıl indirilir hepsini göstereceğim. Ücretsiz en iyi beş program. Bunların içinden bir tanesini Enes Batur kullanıyor. O onda, onda ben kullanıyorum. Enes Batur geçen e, eski zamanlarda kullanıyordu bunu. Aslında kullanmıyor. Eski zamanlarda kullanıyor ama şu an onu şey için kullanıyor. Ne diyorlardı ona? Ses değiştirme montajı için kullanıyor o programı. Yoksa başka türlü kullanmıyor. Sadece videonun ses programının sesi değiştirmek için kullanıyor. Neyse, biz videomuza başlayalım. İndirme linklerini aşağıda vereceğim. OpenShot diye bir programımız var. Hemen sitesine gidelim. C T R L V yapıp pardon buraya C T R L V yapıp hemen gidelim. Size tabii linkleri vereceğim. Buradan Windows otuz iki bit install diyor. İndiriyoruz. otuz iki bit. Gördüğünüz gibi. Download diyoruz. Zaten hemen geldi. Kapatalım. Ne kadar var bunun? yüzde dokuz. Bu Opera G X'i kullanmıyor mu? Opera. Kapat. Şu seçenekler gel. Opera G X interneti niye kullanmıyorsun? Tamam. Şunları da sil gitsin. Kaldır. Kaldır da bilgisayar. Şimdi bu inerken diğer siteye gidelim. Hepsini vereceğim, merak etmeyin. Bu da Vi-, VideoPad. Benim kullandığım VideoPad. Hemen. Benim kullandığım. Buradan indiriyorsunuz. Video edit programını buradan indiriyorsunuz. Şöyle. Hepsini göstereceğim. İlk önce indirelim.
Pardon. Hı. Neyle kopyalıyorduk lan biz bunları? Kopyala. Neyse. C T R L ve hemen git. Evet. Buradan Download diyor. İndiriyoruz buradan. Benimkine uymuyor. altmış dört bitiniz varsa altmış dört biti yükleyebilirsiniz. Benim altmış dört bitim olmadığı için, otuz iki bitim olduğu için ben bunu kullanamam. Ama indirme linkini aşağıda vereceğim ve ismini de vereceğim. Bunu YouTube'da araştırarak nasıl kullanılır onu izleyebilirsiniz. Belki videonun sonlarına doğru koyarım birisinin yaptığının şeyini ama belki koymam. Neyse, geçelim. Bunu indirmiyorum. Evet, programımız indi. Open Soap. Ee, klasörü de göster diyelim. Şunu kapat. Şunu kapat. Evet, gelmiş zaten buradan. Şöyle bilgisayar yenileyek. Evet. Ee, hemen kuralım diyorum. Açıyoruz. Bir, bu uygulamanın cihazın değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diye bir soru sorarsa Windows on, evet diyeceksiniz. Hayır derseniz program çalışmaz. Türkçe desteği de var. Türkçe desteği tabi. Anlaşmayı kabul ediyorum. Nereye kurulacağını soruyor. Ben D diskini kursun istiyorum. C diskimde masa üstüne simge oluştursun tabi. Ve kurmasını bekliyoruz. Bu sizin internet hızınıza bağlı. Evet arkadaşlar, az kaldı. Yüklendi. Kurulum tamamlanıyor.
Şöyle. Bilgisayarı yenileyik değil mi? Şimdi program çalışıyor, o yüzden hiçbir şey yapmayacağım. Hatta şu müziği kapatalım ya. Yeter bu kadar. Niye açmadın? Arkada açmadı mı? He, anca açtı, tamam. Ee, evet. Sonraki diyorum. Sonraki diyorum. Tamam. Sonraki. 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 İşte buradan diyor videoyu basabilirsiniz. Videoyu dışarı aktar filan diyor. Şimdi geçişler diyor buradan. Efekt yani. Etiketler diyor. Burada da proje videolarımız var. Buradan videoları izleyebiliyorsunuz. Yani ben size bu program kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir videomuzu alalım bakalım bandırcamın üzerinden. Çıktığı yeri aç bakayım bana bir. Heh. Şuradan bana ee, bu ne? Bu videoyu kopyala bana. Şöyle kopyala. Ne oldu lan? Şunu kapat ya. Ben ne dedim ki ne oluyor? Kaydet. Şimdi şunu kopyala deyip yapabiliyor muyuz? Kopyala. Şuraya gelip yapıştır diyebiliyor muyuz? He, C T R L F. Ee, K S'ne gel. K'ye. Buradan bandıracağım. Buradan şu videoyu seç. Bu videoyu şuraya at. Evet. Attık. Arkadaşlar. Evet. Sesi nereden kısıyorduk lan bunu? Neyse. Şimdi şurada bir bu program kullanımı zor ama öğrenirseniz çok şey oluyor. Bir de bu videoda diyelim kaliteniz yani bandıracağımla üç yüz altmış, e, üç yüz altmış p'lik bir video çekiyorsunuz. Bu video hiç megabaytını arttırmadan, yani bu program hiç megabaytını arttırmadan, hiçbir şey ellemeden sadece görüntüsünü, yani diyelim siz altmış sekiz megabaytlık bir dosya çıkardınız, üç yüz altmış megabayt, üç yüz altmış, e, üç yüz altmış p'lik bir görüntü şeyi var en fazla. Ama o uygulama editlerken onun görüntüsünü de arttırıyor. Yani diyelim yedi yüz yirmi p ya bin seksen p yapıyor. Diyelim bin seksen p iki bin, iki bin K yapıyor. H D yapıyor. iki bin H D, üç bin H D. üç bin H D çekerseniz dört bin H D yapıyor. Ama tabii onun renderi de zor sürüyor. Biz bunu niye buraya koymuşuz? Şunu şuradan kaldır demiyoruz şuraya.
Klibi kaldı. Ha. Çünkü ben aşağı koymuşum. Bayağı bir yukarı koymuşum. Ha, şuraya koy. Bakalım.
Bugün sizlerle Bandırcam'da bin seksen bir
Tabii izlediğimiz için, bir de ben yayın kayıtlı olduğum için biraz şey olayım. Şunu yapalım bakın. Ee, şunun boyutunu biraz düşürek. Heh. Tabii kastırıyor benimkini, çünkü niye yani arkada kaç tane program çalışıyor lan? bir, iki, üç. Neyse ya. Yani arkadaşlar bu programı da kullanabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Ben de kullan-, kullanmıyorum ama artık kullanmaya başlayacağım. Yani kullanmanızı tavsiye ederim diyorum. Ve kapatıyorum. Kapanır mısın? Kapanır mısın? Alo. Programı kapat ha. Şuradan masa üstüne göster bana. Bu ne? Ha, bu boş boş şey. Tabi diyeceksiniz işte o kadar program yüklüyorsun falan, işte bilgisayarına bir şey olmaz mı? Ben her zaman arkadaşlar bilgisayarıma, yani diyelim bir program indirdim. O programı indirdikten sonra bilgisayarımı tarıyorum her zaman. Edit programları diye buradan kaldığımız yerden devam edelim. Videopad'ı en son bunu indirdik. Sıra Lightbox'ta herhalde. Evet. Bunda herhalde. Ben bunu yapmış mıydım? Bakalım. C T R L ve artı. Ee, lekesi. Herhalde ben bunu yapmıştım. Evet, yap, yani göstermişim ben size bunu. O yüzden yapmaya gerek yok. F S D C diye bir şeyimiz var. C T R L ve artı e, e, Enter Download V S C Free. Çok kişi bunu da güzel diyor. İşte Download Video Editor altmış, altmış dört bit versiyonu olanlar buna tıklıyor. otuz iki bit versiyonlar buna tıklıyor arkadaşlar. Ben bunları gösteriyorum sadece. Yani ben iki tane iki tanesinin kurulumunu gösterdim. Bir OpenShot'u, iki VideoPad. Yani ben size kullanmalarınızı tavsiye etti. Yani bakın sizin en çok kullanacağınız, yani bana göre bu bir, iki, üç, dört, beş, beş tanenin içinden en güzel program, edit programı ilk önce VideoPad, VideoPad, ondan sonra Open, Open, OpenShot, V S C'de Blender diye, yani Blender'ı çok kişi kullanıyor ama ben sevmiyorum. Bir bunu seviyorum, bir, bir VideoPad'ı seviyorum, bir de OpenShot'u seviyorum. Bunları kurabilirsiniz. Tamam, ben niye kapattım onu?
Ben şimdi bunu tabii linkini vereceğim. Ama onu ben videodan sonra indireceğim. Pardon. V S C ve Blender. Çok kişi bunu kullanıyor. Ama ben kullanmıyorum dediğim gibi. Siz de kullanabilirsiniz. Tabii karışamam. Blender he. Bunu usta sevgiler, çünkü arkadaşlar bu çok zor bir edit programı. Yani işte İngilizce olduğu için çok zor. Hem de bunun işletim sistemi çok şey istiyor. Yani aşırı. Yani işte altmış dört bit istiyor. O bir. iki işte altı çekirdek istiyor. Çünkü bu dört çekirdek kullanıyor. iki çekirdekte bilgisayarın kendisine bayağı bir şey. Ama dediğim gibi bilgisayarınız güçlüyse, yani oyuncu bilgisayarıysa tabii ki yüzde yüz o bunu kaldırır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Ücretsiz kanalıma abone olmak için buradaki tuşa tıklayın lütfen. Beni sinirlendirmeyin bak. Şu videoyu açalım biz. Sonra kapatalım bir. He. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Ee, like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Sizlere bugün üç, iki üç tane kullandığım şeyleri gösterdik. Şunu da kapatalım da ben de diyorum ki şeyde niye. Bu videodan sonra dört beş tane video daha gelecek. Her gün, her gün video atmaya çalışıyorum. Her gün, her gün video atamazsam da iki günde bir atıyorum. O zaman ben gidiyorum arkadaşlar. Yani kanalıma da abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, kanalımdan bildirim gelmiyorsa sebebi arkadaşlar, çünkü o kanalın yanındaki yani abone ol tuşuna bastıktan sonraki o bildirim zilini açmadıysanız tabii olmaz. Görüşmek üzere.